Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize hayırlı günler, iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, bugün köpeklerimize konserveyle kuru mamayı karıştırdıktan sonra ilk kez yedirdik. Bayağı sevdiler. Bundan sonra kuru mamayla artık konserveyle karıştıracağız arkadaşlar. Severek yediler ama siz niye öyle manyaklık yapıyorsunuz oğlum? Altınızı yediniz, aynı yere toplandınız. Orada bir şey kalmadı mı? Yok, varmış. Orada da var, burada da var. Yiyin. Birazdan bunlar yemeğini yedikten sonra ben de kahvemi içersem soğutmadan ilk kez içersem niyetliyim. Bu sefer unutmayacağım. Soğutmadan içeceğim diyorum ama inşallah öyle olur. Daha sonra anneyle birlikte bırakacağız. Annenin de güzelce karnını doyurduk. Güzel bir hava var. Anne de herhalde bilmiyorum dün emzirdi mi? Herhalde artık emzirmeyecek gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü altmış iki altmış üç günlük oldular. altmış bir günlükler halen emiyorlardı. Bugün tam altmış üç günlük oldular. Pazar günü yavrunun bir tanesi gidecek. Birkaç gün sonra bir tanesi, birkaç gün sonra bir tanesi. Toplamda burada dört tane şu an için yavru kalacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bir tanesi kalp sorunu olan, iki tane dişi, bir tane de kendime erkek ayıracağım. Evet, doymadılar. Neden doymadılar? Gözleri doymadı aslında, karınları doydu. Çünkü şu konserveyi denemek için getirdim. Köpeklere yedirdim. Ee, büyük ihtimal tadını beğendikleri için böyle. Çünkü ondan öncesinde yine yemek yedirmiştim arkadaşlar. Karınları tok normalde. Karınları tok. Karınları doymalarına rağmen bu sefer gözleri doymadı. Oluyor yavrularda. Bundan öncesinde kuru mama verdiğimde kuru mamayı yediler, karınlarını doyurdular. Halen kuru mama, yani yemek kaplarında kuru mama vardı. Evet, şimdi anneyi çıkaralım. Biraz da anneyi emecekler mi? Anne emzirecek mi? Hep birlikte onu izleyelim arkadaşlar. altmış dört günlük yavruların şu anneyi emmesini arkadaşlar hiç kaçırmayayım dedim. Videoyu aldım. Vallahi sizlerle de paylaşmak istedim. altmış dört günlük yavrular ya. Bugün ayın sekizi, beş Nisan'da dünyaya gelmişlerdi. Tam altmış dört, altmış, altmış dört, altmış dört günlükler. altmış beş de değil, altmış üç de değil arkadaşlar. Tam altmış dört günlük yavrular. Halen bakın nasıl anne yemiyorlar ya. Vallahi ben anne emmez diye dün yavrularından akşam ayırdım. Yavrularına bol bol yemek verdim. Şimdi hepsi karnı davul gibi arkadaşlar. Yediler, çok yediler. Ee, bir kilo iki yüz gram bir verdim. sekiz yüz gram bir verdim konserve. Birer kilo da yanlarına kuru mama koydum verdim. Yani üç, yaklaşık dört kilo yemek verdim. sekiz tane yavruya çok bile fazla vermişim bakın hesapladığım zaman.
Karınları tok olmasına rağmen annelerini bakın nasıl emiyorlar. Şu yavruyu görüyorsunuz değil mi? Karnı zaten şiş. Zaten en çok o yiyor. Özellikle onu göstermek istedim. Ondan görüp anlarsınız diye. O çok soytar, o çok fazla yiyor. Onu vereceğim kişiye özellikle uyarıda bulunmak istiyorum. Ona fazla yemek vermesin. Anne şimdi kaçacak artık. Bir şey kalmadı ki. Memeler zaten sönük diye baktım böyle bitik. Yani hiç şiş değil yavru. Neyini emiyor bunun boş boş. Aha kaçacak artık. Kızabilir belki. Kaçarken de yavrulardan kızabilir. Çünkü yavrular şu an onun memesini anne kaçmasın diye sıkıyorlar. Dişleriyle sıkıyorlar. Aslında ben de yardımcı mı olsam anneye? Hadi gelin gelin gel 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 gel. Gel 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 gel. Kandırayım diyorum ya, hiçbiri kanmıyor. Hiçbiri kanmıyor da anne de emziriyor ya. Baksanız annenin hiç rahatsız olmuş gibi bir durumu da yok gibi görünüyor. İşte kaçacak ama birazdan kaçmak zorunda. Hatta yavrular hep peşine düşecekler büyük ihtimal. Şimdi bir yandan da yavrusunu kokluyorlar. Ha. Anne, anne, anne işte nasıl bir şey anne. Annenin tüyleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sol kolunun üstünde bakın. Kürek kemiğinde tam bir kellenme var, boynunda var. Hop kaçtı. Nasıl kaçtı ama uyanık var. Anne de onu ne yapacakmış neredeyse. Poposu kocaman olmuş. Tuvaleti gelmiş. Ben ne yaptınız oğlum? Şişkosunuz. Ben yürüyemiyorum bile. Ha, tombiş oldunuz hepiniz. Nasıl yediniz oğlum? Anneyi de emdiniz. Allah Allah, bak birbirlerinin ağızlarını yalıyorlar biliyor musunuz? Süt var. Birbirlerinin ağzı. Sen sen çok yiyorsun. Sen var ya sen çok yiyorsun şişko. Diğer yavrulardan çok daha fazla yiyorsun. Bu da güzel yemiş. Yani çok o giden ye. Şu yemiş şu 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 şişko. Şu çok fazla yiyor sol taraftaki. Bakın kardeşinin bile ağzını yalıyor daha. Annesinin sütü var ağzında. Bakın halen kardeşinin ağzı. Şu şişko ne kadar fenasın sen. Senden bugün kurtulacağız. Seninle bugün vedalaşacağız. Bu arada arkadaşlar kapıyı açık unuturum da. İçeriye kollarım, ellerim dolu girdim. Sadece ellerim değil kollarım da dolu girdim. Kapıyı açık unuturuz. Anne kaçar. Annenin huyu belli olmaz. Bu soytarı çok fena. Aa siz buradan mıydınız da ben hiç fark etmedim vallahi. Yavrum seni vay.
Çok yedin. Çok yediniz. Çok çok yediniz. Eşekler hazmedemiyorsunuz. Şimdi de ağlıyorlar. İnlemeye başladılar. Çok yediler. Rahatsız oluyorlar. Eşek sıpaları. İşte yavru kıyamıyorsunuz arkadaşlar. Veriyorum diyorum ki aç mı kaldılar acaba? Yemin ederim mama bitmişti. Bakın bundan önce bir video çektim. Bilmiyorum bundan önce mi paylaşırım. Büyük ihtimal bundan önce de paylaşırız. Bir video çektim. Videoda yaklaşık yirmi dakika sürdü. E, o videoda sözde köpeklere yemek verip tekrar gidip uyuyacaktım. Saat yedi buçuk gibi eve gittim. İçim vallahi el vermedi. Dedim ki saat sekiz buçukta mağazalar açılıyor. Uyuma oğlum, tut kendini, bugün de uykusuz kal. Birazdan gider yatarım arkadaşlar. Biraz istirahat ederim. E, vallahi gittim, ma- mağazaların açılmasını bekledim. Kuru mama aldım, konserve aldım, getirdim. Kıyamadım yani. Oysa ki yeterliymiş. Bu son verdiğim biraz fazla oldu. Neyse artık bugün akşama kadar bunlara bir şey vermeyeceğiz. Anneye bakalım. Anne yattı önlerine ama yavrular artık onlar da bir şeylerin farkını da anlıyorlar. Bakın annenin üstüne fazla da gitmiyorlar artık. Anlıyorlar artık, diyorlar annemizin sütü gelmiyor, bitiyor. Bunlar da zamanla alışacaklar. Tabii anne bunların çok üzerlerine gelmelerinden de rahatsız oluyor. Bakın kalktı. Kaçtı onlardan. Kaçtı. Bu arada arkadaşlar bu yavrular ve Zeyne yüzünden e, diğer kara kızla Zer'i hiç çıkarıp gezdiremiyoruz biliyor musunuz? Bahçeye böyle bırakalım diyoruz. Bahçeye de bırakamıyorum. Valla bunlardan fırsat bulup aslında bunları diğer tarafa koyup Zer'le kara kızı da çıkarabiliriz. Ya da bu videonun devamında kara kız ve Zer'le de gezinti yaparız. Onu da ekleyebiliriz arkadaşlar. Vallahi işte diyorum ya, hani yemin ederim hiç uyumadım arkadaşlar. Şu an saat herhalde dokuz buçuk oldu. Yani o yüzden çok şey bulamıyorum. Bu yavrular çok zamanımı alıyor. Aslında fuzuli zaman. Şöyle ben kendim ekstra bunlara zaman harcıyorum. Böyle gelip bunları izlemek, bunlarla vakit geçirmek benim hoşuma gidiyor. O yüzden uykumdan kısıp bunlarla ilgileniyorum. O yüzden inşallah bunlar haklarını bize helal ederler arkadaşlar. Sonuçta bunların zamanından çalıyoruz. Kara kız, güzel kızım.
Kara kızım yatıyor. Kızı da burada yatıyor. Zer! He kızım. Ne oldu kızım? He kızım. Hey akıllı kızım. Hey kızım. Küs küs bunlar bana küstü herhalde ya. Vallahi böyle bakıyorum da sanki küsmüşler. Ama az kaldı. Onlarla da artık bol bol vakit geçireceğiz. Artık onları da bırakmamız gerekiyor. Gezdirmesek bile bu alanda özgürce bırakıp koşup oynamalarına müsaade etmem gerekiyor arkadaşlar. Yani bunların orada kalması o kafeslerin içinde. Kafeslere küçük de değil aslında. üç metreye on üç metre. Ee, benim ne demek istediğimi bazı izleyicilerimiz, takipçilerimiz anlar. Diğer birçok çiftlikteki yuvalar yani iki üç metrekare, iki metreye iki metre, üç metreye üç metre. Yani yattığı yere tuvaletini yapıyor. Tuvaletini yaptığı yerde yemek yiyor. Öyle değil, şükürler olsun az da olsa bırakıyoruz şu an yavrular olduğu için. Az bırakıyoruz bu alanı ama yavrular olmadığı zaman, vaktimizi çalan bu yavrular olmadığı zaman bol bol gezdiriyorum arkadaşlar. Köpeklerimi de gezdiriyorum. Gezdirdiğim köpekleri burada da bırakıyorum, bu alanda da. Yani artık kendileri usanıp yuvanın içine girdiklerini görüyorum çoğunlukla. Ya sen bu yavrudan ne istiyorsun? Bunun kalp sorunu var diyorum. Geliyor gidiyor buna sataşıyor. Önce Simba'ya sataşıyordu. Şimdi Simba'nın peşini bıraktı, buna geldi. Bakın bu da bu kapıdan çıkmış, öbür kapıdan geçmiş. Gelmiş burada takılmış kalmış. Nasıl geçeceğini bilmiyor. Gel buraya gel. Soytarı gel. Gel haylaz yavru gel. Gel. Hadi çıkın. Hadi git buradan. Otlarımızı da kestik. Bahçemizi de güzelce temizledik arkadaşlar. Bundan sonra havalar sıcak olur, yağmur az olur. Temizliğimizi bol bol yaparız arkadaşlar. Artık rahatladık. Bir ara yağmurlardan dolayı doğru düzgün temizlik yapamadık. Otları kesemedik. Şuna bakar mısınız? Şuna bir bakar mısınız? Şu ikisi arasında işte çok kararsızım. Ne olacak bilmiyorum.